Bekleyelim. Ee, herkes toplansın o zaman bekleyelim tekrar. Ee, <laughs> tamam, bağlandık.
Evet. <laughs> Bu defa çabuk oldu.
<laughs> Evet. Herkes dokuz kişi geldi. Bekleyelim o zaman, otuz kişiydi.
Olur. Hı hı.
Gelsinler.
Diyelim.
Ondan sonra başlarız. Ee,
Sen bu dönemde nasıl yapıyorsun seanslarını?
ben de koçlukla başlıyoruz. Online olarak yapıyorum. Koçluk, telefonda, görüntülü.
Hı? Hı hı.
Ondan sonra işte koçluk yapıp sonra orada ne gerekiyorsa aile dizimi de biliyorsunuz yapıyorum ben.
Evet. Hı hı.
Hangisi o anda gerekiyorsa onu yapıyorum.
Hı hı.
Yani enerji, kuantum alanda dönüştürme, aile dizimi gibi şeylerde. Yani öyle. Ya da aile dizimi için şimdi bir e, Haziran gibi falan açılırsa ya da Temmuz gibi açılırsa, mesafeli olarak bir şeyler olabilirse bilemiyorum. Ona bir düşünüyorum.
Hı hı.
Şeyler yaratmaya çalışıyorum.
Evet, artık hani yeni koşulları farklılaştırmak durumundayız. Yani şu süreçten kazançlı çıkmak istiyorsak bir şeyleri dönüştürmek zorundayız.
Evet. Bir şeyler.
Yani hani bıraktığım yerden devam ederim. En başta da konuştuğumuz gibi bıraktığım yerden devam ederim mantığındaysak kaybettik zaten.
Evet.
Dönüşmek zorundayız. Aslında bu kadar büyük çaplı bir mesaj geliyorsa demek ki biz e, böyle bütün dünya olarak bir şeyleri yanlış yapıyormuşuz. Hani bu kadar büyük çaplı bir mesaj bize e, ciddi manada değişimler yapmamız gerektiğini anlatmaya çalışıyor.
Çünkü uyarıyı
Onun için büyük düşünmek lazım.
bütün olarak dünyada ya dıştan, dışarıdan bakmak lazım. Neler yapılıyor, ne oluyordu.
Evet, evet. Şimdi işin kötü tarafı şu, eğer biz buradan bir şeyleri ders çıkarmazsak, hani kendimizden başlayacağız tabii ki, bir şeyleri dönüştürmezsek bu mesajlar gelmeye devam edecek. Hani tamam işte hani bitti bitti, hani oldu bitti, sen kaybettin, böyle bir şey yok.
Anlayın kadar değil mi?
Yani kuantum dünyasında işler öyle değil. Hani sen alman gereken dersi alamıyorsan bir sonraki mesaj daha güçlü geliyor. Yani daha yıkıcı bir mesaj geliyor.
Evet.
Ne zamana kadar? Sen bir şeyleri gerçekten yanlış yaptığını fark edip Onları gerçek manada dönüştürene kadar o mesajlar gelmeye devam ediyor. Bunun sonu yok çünkü. Hani kötünün daha kötüsü her zaman var. İyinin daha iyisi her zaman olduğu gibi. O yüzden hani hadi bugünler de geçsin de sokağa çıkalım değil buradaki mantık. Yani sen sokağa çıktığında kim olarak çıkacaksın? Hani hangi sen olarak çıkacaksın? Yani eve giren sen yine çıkıyorsan aynı şeklinde e, kusura bakma çok şey kaçırdın. Hani çok zaman kaybettin. E, ve kaybedecek daha çok zamanların olacak önünde. Ama eğer gerçekten bir şeyleri dönüştürmeyi başarabildinse tabii ki global manada belki hepimiz bir şeyler yapamayız ama kendinden başlarsan hani kuantum alanda hep frekanslardan, enerjiden söz ediyoruz ya. Bir sen e, bulunduğun alanda kendi frekansını yükselttiysen, kendi enerjini yükselttiysen içinde bulunduğun alandaki herkesi o frekansa çekiyorsun zaten. Ya da sen uyumlandığın frekansı ne kadar güçlü seviyede tutarsan bu frekansta kalıyorsun ve çevrendeki insanları sen ister istemez çekiyorsun oraya. O yüzden e, buradaki hedef hani şu yasaklar kalksın da sokağa çıkalım olmamalı kesinlikle. Ben evde kaldığım süre içerisinde kendimle neyi dönüştürmeliyim?
Kesinlikle.
Kendimizden başlayarak bunu düşünmemiz ve bununla ilgili e, değişimleri hayata geçirmemiz lazım.
Evet.
Sağlayabileceğimiz en büyük fayda bu olacak bu süreçte.
Maalesef evet. Yani biraz kendi içimize dönüp ben bununla, e, bununla e, ne yaptım, şimdiye kadar ne yaptım, bundan sonra ne yapabilirim e, düşünerek kendimizi bir değişim dönüşüm içine sokup e, farklı bir şekilde çıkarsak, hmm, farklı bir şeyle algılayarak algılarımızın açıldı.
Evet. Kesinlikle.
Bir de şöyle bir şey var, e, frekansımız düşük olduğunda zaten hastalıklarla yakalanıyoruz. Yani enerjimiz düşük olduğunda zaten enerjimizi düşüren gerçi bir döngü, duygular, e, yaşadığımız şey, e, yani karşılaştığımız olaylar e, enerjimizi düşürüyor. Sonra işte duygulardan dolayı rahatsızlanıyoruz. Hep bu şekilde gidiyor ama böyle bir e, takviye, kendini e, nasıl yükseltebilirim, enerjimi nasıl yükseltebilirim, e, sadece bırakıp kendini bırakıp beklemekle olmuyor bu şey.
Olmuyor. Olmuyor kesinlikle.
E,
Hani niyet çok önemli.
yardım alarak. Hı hı.
Niyet çok önemli çünkü e, niyet aslında gideceğin yönü seçmeni sağlıyor. E, ne yöne gideceksin ve ne kadar kararlılıkla gideceksin.
Hı hı.
Niyetin ne kadar güçlüyse o kadar kararlı gidersin çünkü. E, ama sadece niyet de değil, o niyetle birlikte harekete geçmen lazım. Harekete geçmenin önündeki engelleri kaldırmak için de işte bu e, kullandığımız yöntemlerden faydalanıyoruz. Hatta o güçlü niyet etmek için de bu e, yöntemleri kullanıyoruz. E, kendi enerji seviyemizi yükseltmek de her zaman ihtiyacımız olan şey. E, çünkü e, ne kadar düşük frekansta kalırsak Bulunduğumuz frekanstaki bütün olumsuzlukları hayatımıza çekiyoruz. Hani,
Frekansımız ne kadar yüksekse karşımıza çıkan kişiler de onlarla karşılaşıyoruz değil mi? Yani yüksek frekanslı kişilerle beraber karşılaşıp e, bir arada oluyoruz.
evet. Biz hangi frekanstaysak o, o frekanstakilerle zaten uyumlanıyoruz. Hani onları görüyoruz hayatımızda. Hani hep şunu diyorlar ya, niye hep bu insanlar benim karşıma çıkıyor? Neden acaba, bir düşünsene. Hani o frekansta olduğun için o insanlar çıkıyor karşına. Kim çıkacak başka? Ha, o insanlarla e, birlikte olmaktan ya da sürekli benzer e, insanların hayatına gelmesinden memnun değilsen kendi frekansını yükselteceksin. Hani kendini değiştireceksin. Sen frekansını yükselttiğinde senin olduğun frekansa uyumlu insanlar çıkacak karşına.
O zaman şimdi bir durayım, düşüneyim, ben ne, ne yapmam lazım diye düşünmesi lazım o zaman.
Evet, yani hayatında onu e, mutsuz eden, onun e, başarmasına engel olan ya da sağlıklı olmasına engel olan bir şeyler varsa ki e, her zaman daha iyisi mutlaka vardır. E, mutlaka bir şeyleri değiştirmesi lazım. Ya da hani şu ana kadar işte işi çok iyiydi, çok düzgün, işte düzenli bir hayatı vardı ama böyle bir sürece girdi. Yine de bir durup durup düşünmesi lazım. Yani tamam ama şimdi geri döndüğünde yine aynı hayatınla devam edeceksen bu yine bir kayıp. Çünkü o kadar çok şey değişti ki bu süre içerisinde. Ve mutlaka her hayat bir revizyon gerektirir. Hani bir şeylerin yenilenmesini gerektirir. Çünkü daha iyisini yapabilmek her zaman mümkün. Bulunduğun frekans seviyesinin bir kat, iki kat, üç kat her neyse daha yüksek mertebelerine ulaşmak mümkün ve bu hiçbir zaman kayıp değildir. Zannedildiği gibi çok zor bir şey de değildir aslında. Sadece işi kuralına göre yapmak, hani e, doğru biçimde yapmak önemli. E, hani aklından geçirdiğin tüm düşünceler, yüreğinden geçirdiğin e, duygular, sahip olduğun hisler, bunların hepsi yaşlanma, bunların hepsi aslında o blokajların e, getirdiği olumsuzluklar hayatımızda. Ve bunların hepsini de e, sadece frekansını dengeleyerek ya da frekans seviyesini değiştirerek e, değiştirmek mümkün.
Peki böyle bir şey varken elimizde neden kullanmayalım o zaman?
Evet. <laughs>
<laughs> Peki, size e, Instagram adresinden ulaşabilirler. Telefonunuz herhalde e, burada var sanıyorum.
Tabii. İletişim bilgilerimiz hepsi var. Instagram adresimizde, Facebook adresimizde ya da LinkedIn adresimizde. Y S M Sentez Akademi. Ee, Facebook'ta Yasemin Özkul Aydın sayfam da var. Diğerlerinde yok. Sadece Y S M Sentez Akademi var. Ee, ulaşabilirler. Ee, diledikleri her konuda e, seve seve e, Soruları varsa yanıtlamak isterim.
Evet, sorabilirsiniz.
Elimden geldiğince destek isterim.
Bana da Yasemin Hanım'a da istediğiniz soruları D M'den mesaj atabilirsiniz. Hiç çekinmeden atabilirsiniz.
Hı hı.
Peki meditasyona hazır mıyız? Başlayalım mı?
Sen başla istersen, ben de destek olayım. Hı hı.
Tamam. Şimdi e, rahat bir ortamda isterseniz, e, izleyicilerimiz için diyorum, isterseniz uzanabilirsiniz de. E, meditasyonun sonrasında buraya dönmeme, dönmeyebilirsiniz de, uyuyorsanız uyuyun. E, yani nasıl rahat etmek istiyorsanız, nasıl rahatsanız o şekilde kalabilirsiniz de meditasyondan sonra. E, şimdi e, rahat bir e, pozisyon alın kendiniz. E, sonra nefesinize odaklanarak birkaç nefes alalım. Nefesimizi alırken göbek deliğimizin şiştiğini burnumuzdan alıp burnumuzdan verelim. Ve sonra birkaç nefes daha alalım. Derin derin alalım nefeslerimizi, derin alıp verelim. Başımızın beş altı metre üstünde olan bir kristal hayal edin. Bu kristalin sivri ucu taç çakranıza gelecek şekilde başınızın üstüne, başınızın üstünün genişliği auranızda kapsayacak şekilde geniş olsun kristalin. Bu kristalin parladığını, ışıl ışıl parladığını hayal edin. Ve yavaşça tepe çakranızdan bu kristalin girdiğini hissedin. Ve geçtiği yerlerdeki olumsuzluklarınızı, negatif duygularınızı beraberinde alıp götürerek ayaklarınızdan toprağa karıştığını hissedin. Ve nefes almaya devam edin. Bu meditasyonla üzerinizden bir yük kalktığını hissedin. Ve meditasyon sonrasında bedeninize odaklanın.
Nefes almaya devam ederek yavaşça buraya gelebilirsiniz. Gözlerinizi açıp gelebilirsiniz. Kıs-, bu topraklanma meditasyonu kısa ve et, kısa bir meditasyon. Teşekkür ederim.
Ama çok güçlü, çok güçlü bir çalışma. Ben de e, enerji vererek destek oldum o süreçte. Hani ki e, hani herkes yaparken bu topraklanmayı, etkiyi biraz daha güçlendirelim, daha güçlü bir alan olsun diye.
Teşekkür ederim.
Bu arada e, şeyi soralım mı? Hani kendilerini şu an nasıl hissediyorlar acaba?
Dönmek iste dönenler varsa yazabilirler. Merak ediyorum nasıl hissettiklerini.
Evet, hani geldiğinizde nasıldınız, şimdi nasılsınız? Bir değerlendirme yapıp,
Canlı yayından sonra nasılsınız?
evet.
<laughs> Harikaydı diyorlar. Yani negatifler toprağa gitti diyorlar. Olumlu.
<laughs> Bir kıyaslama yapsa, hani e, ben rica edeyim bir kıyaslama yapın.
Bir yapın.
Geldiğinizde nasıl hissediyordunuz kendinizi? Şimdi artık toparlayacağız. Şimdi nasıl hissediyorsunuz? Aradaki farkı bir kıyaslayın bakalım.
Harikayız yazanlar var. İşte, e, güzel dileklerini yazanlar var ama diğerleri uyudu galiba.
<laughs>
<laughs>
Ama e, hani o enerjiyle geçilen uyku da gerçekten çok başka bir uyku. Yani o uykunun e, derinliği, o uykunun keyfi bir bambaşka.
Ağrılarım hafifledi, samimiyim yazmış. Uyku hali, evet.
<laughs>
Meditasyon uyku hali, evet. Zihninizi durdurur, topraklanma sağlar. Güzel bir meditasyon.
Evet.
Yani zihninizi durdurmak istiyorsanız meditasyon yapın.
Evet. Şunu da söyleyelim. Hani bu e, etkiyi şu an e, hissettiniz. E, aslında e, şu an e, bu enerji bedeninizde çalışmaya başladı. E, her ne kadar şu an meditasyon bitmiş gibi görünse de aslında bitmedi. E, ve bu e, enerji bedeninizde uzunca bir süre daha çalışmaya devam edecek.
Evet.
Siz sadece izin verin. Ve bu süreçte yaşadığınız problem, her ne problem varsa onun çözülmesine niyet edin. Ee, Hayatınızın daha iyi olması, e, problemlerinizin çözümlere dönüşmesi, e, çıkış yollarını fark edebilmek için niyet edin. Bunların ne olduğuyla ilgili ya da ne olması gerektiğiyle ilgili kafa yormayın. Sadece güçlü bir niyet edin ve bırakın. Ve izin verin. E, şu an çok güçlü bir enerji alanı içindesiniz. İzin verin bu enerji çalışsın bedeninizde. Siz engel koymazsanız enerji çalışır. Çünkü bedeniniz bu enerjiyi nasıl kullanması gerektiğini çok iyi biliyor. E, bedeninizin önceliğini yine bedensel zekanız çok iyi biliyor. Enerjiyi yönetmeye ya da yönlendirmeye çalışmayın. İşte hayatımda şu düzelsin, bu düzelsin demeyin. Sadece mutlu olmayı, sağlıklı olmayı, başarılı olmayı dileyin ve gerisini bırakın. Çünkü bedeniniz biliyor neyin bedeniniz için, sizin hayatınız için öncelikli olduğunu. Bırakın o alanlarda enerji çalışsın. Yapması gerekeni yapsın. Siz de onun e, keyfini yaşayın. Yani onun nasıl bir şey olduğunu fark etmeye çalışın. Onu hayatınıza katmaya çalışın. Bu çok önemli.
Zi- Bazıları çok önemli. Zihinsel olarak engel koymaya çalışıyorlar.
Evet.
Bu nedir?
Evet.
Bir e, açmadıkları zaman kendini, yani gayet güzel bir enerji, normal çalışma, meditasyon çalışması, topraklanma çalışması, hiçbir şeyi yok e, isteyen. Zihin koymazsanız bedeniniz de gayet güzel e, çalışır.
Evet. Evet. Yani burada blokajların çözülmesini istiyoruz. Hangi blokajın önce çözülmesi gerektiğine bedeniniz karar verecek.
Enerji.
Bırakın çalışsın.
Evet. Duygular bedene nasıl yansıyor değil mi?
Evet, evet kesinlikle. Hani e, nasıl olduğunu hissediyorsan öylesin aslında. Hani kendini sürekli karamsarlıklar içerisinde e, hissediyorsan tabii ki de karamsar olacaksın. Çünkü hissettiğin duygu oysa olduğun frekans da o. Yani onu hissederek ya da onu düşünerek o frekansta olmayı seçiyorsun.
Hı hı.
Ama orada olmak istemiyorsan nerede olmak istiyorsan onu düşünmen gerekiyor. Hani buradan nasıl kurtulurum diye düşünmek bir çözüm değil. Öyle kurtulamazsın zaten. Yani düşünmemeyi düşünemez zihnin. Onun için ne olmasını istiyorsan, hangi frekansı ya da hangi duyguyu yaşamak istiyorsan onu çağırmalısın. Kendini oraya doğru yönlendirmelisin ki o frekansa uyumlanabilesin. Yani o frekansa bir kanca atman lazım. Hani oraya tırmanabilmek için bir kanca atman lazım.
Ee, özellikle hep hayatındaki problemlerden, hayatındaki çıkmazlardan ya da başarısızlıklardan e, şikayet e, edenlere bunu özellikle söylemek istiyorum. Neden, neden, neden diye sordukça hep orada kalacaksınız. E, o kişilerle birlikte olacaksınız. Çünkü çok e, merak ediyorsunuz neden orada olduğunuzu. Merak ettiğiniz müddetçe orada olacaksınız. E, ama nasıl çıkarım, nasıl e, daha farklı bir hayatım olur diye düşünürseniz ancak çıkabilirsiniz. O yüzden nedenler yerine nasılları sormaya başlamak lazım.
Geçenlerde bir danışanım e, işte biraz farkındalığı geliştikten sonra e, etrafındaki kişilerden çok sıkıldığını, hiç benim kafama uyma, uymuyor. Ondan e, çok sıkılıyorum ama ne yapayım, başka şey de bulamıyorum. Dedim bekle, bekle bakalım sen e, etrafına nasıl bir enerjiler yayacaksın. Senin karşına çıkacaktır o kişiler. E, şu anda kendi farkındalığın arttı. E, sorgulamaya başladın. Sorgulamaya başladığın için de o kişiler e, frekans düşüklüğünden ya da aynı yerde kaldığı için sen bir tık bir tık gittiğin için onlar sana sohbet etmek şey yapmıyor.
Hı.
Seni e, memnun etmiyor. E, sen kendini açtığın zaman karşına senin gibi olan kişilerle karşılaşacaksın zaten dedim. Sonra sonra zaman zaman artık e, arkadaşlarını elediğini, e, onlardan artık e, muhabbetlerinden şey almadığı için, zevk almadığı için e, görüşmediğini, fazla görüşmediğini, e, yavaş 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 böyle kendine e, farklı bir ortamlar edindiğini söyledi. Daha mutlu olduğunu söyledi. Gerçekten güzel bir şey bu da.
Evet, yani frekans değiştirmek böyle bir şey zaten. İşte istemek, fark etmek, niyet etmek. Bunların hepsi sanki böyle çok hani kolay telaffuz edilen sözcüklermiş gibi görünse de e, hepsi çok büyük anlamlar taşıyor aslında.
Dönüşüm de kolay bir şey değil tabii ki. Yıllardır kayıtlanan bilgiler var. Büyüme, e, yetiştiği aile ortamı var. Farklı
Aslında zor olan kısmı onu kabul etmek, yani zihninde kabul etmek. E, zihninde kabul ettikten sonra, hani o zihinsel engeli ortadan kaldırdıktan sonra e, sistem hızlı işliyor. Yani sistemin çalışması, hani inanamıyorsun bile, hani o kadar hızlı değişimler e, ya da fırsatlar çıkıyor ki karşına hiç beklemediğin yerden, farkında bile olmadan. İşte onları görebilmek önemli. Hani güçlü bir niyet ettinse e, sonrasında yapman gereken şey etrafına bakıp hani nerede ne fırsat var? Hani hangi fırsatlar hayatına girmek için izin vermeni bekliyor? Onları fark etmek gerekiyor.
E, hani bir şeyleri değiştirmek için gerçekten zannedildiği gibi çok büyük çabalar e, harcamaya gerek yok her zaman. İşte doğru noktada e, doğru adım nasıl atılır? Burada önemli olan bu.
Geçmiş problemleri bulmak için hep neden diye soruyoruz. Bu sorgulama e, yapmamamız gereken bir şey mi?
Evet, az önce söylediğim gibi e, neden diye sorguladıkça bulunduğunuz e, frekanstaki yeri güçlendirirsiniz. Çünkü orada bir arayışınız var. Hani sürekli bir e, neden orada olduğunuzu arıyorsunuz ama bulamıyorsunuz. Bulana kadar orada kalacaksınız demektir bu. Ve bulduğunuz, yani yaşadığınız her olumsuzluk aslında bir neden sorusunun cevabı. Ama onlarla yetinmeyip hala neden diye sorduğunuzda bilinç dışından şöyle bir cevap geliyor. Ha, demek ki bu yetmedi, daha fazlasını istiyor. Ha, bu da yetmedi, biraz daha fazlasını istiyor. Yani o neden sorusunun cevabını vermeyi deneyimletmeye çalışıyor sürekli. Çünkü bilinç dışının görevi bizi mutlu etmek. Biz ne soruyorsak, ne istiyorsak onu hayatımıza sokmaya çalışıyor. Neden yerine ben buradan nasıl çıkarım ya da ben işte olmak istediğim yere nasıl giderim sorularını sorarsak o zaman çıkabiliriz.
Evet. Başka da bir soru yok herhalde sanıyorum.
Evet, o zaman toparlayalım.
Evet, toparlayalım o zaman.
Hı hı.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ee, katıldığınız için.
Hı hı.
Çok güzel program oldu.
Rica ederim. Benim için de öyle. Seninle sohbet her zaman çok keyifli. Bugün de öyle oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben, ben de gerçekten çok severim sizi. Ee, çok iyi oldu. Çok teşekkür ederim.
En kısa zamanda görüşmek üzere.
Çevremizde enerjimizi düşüren kişiler oluyor. Ne yapmalıyız? <laughs>
<laughs> Siz olmak istediğiniz yere gidin. Otomatik olarak çevreniz değişecek zaten.
Değil mi? <laughs> Peki. İyi akşamlar diliyoruz herkese.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz katılımlarınız için de.
Görüşmek üzere. Tüm katılan arkadaşlara da e, sevgiler. Her şey gönlünüzce olsun. Enerjiniz yüksek olsun.